Bize sosyal medyadan çok sık sorulan bir soru var. Nasıl bütün kalp damarlarına küçük kesiyle bypass yapıyorsunuz? Bu yöntemle sadece kalbin ön duvar damarına bypass yapılabildiğini, arka ve sağ damarına yapılamayacağını düşünüyorlar. Gelin size anlatayım. Kalbin vücutta yerleşimi orta hatta biraz daha sola dönük, özellikle apex dediğimiz uç kısmı sol tarafta olacak bir şekilde yerleşmiştir. Ve kalbin ön duvar damarı gerçekten bu göğüsten yaptığımız bir kesiyle direkt görüntümüze gelmektedir. O yüzden biz 2004 yılından beri robotik olarak bu ameliyatları başladığımızda gerçekten sadece kalbin ön duvar damarına göğüsten aldığımız damarı bypass yaparak bu ameliyatı gerçekleştiriyorduk. Ancak buradaki tecrübelerin çok ilerlemesi, teknolojinin, alet edevatın ilerlemesiyle biz artık bu ameliyatta kalbin arka ve sağ damarına da bypass yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle bu ameliyatta göğüs ön duvarından yaptığımız kesiyle göğüs damarını çıkartıyoruz. Bu sırada da bacaktan alınacak damar kapalı bir yöntemle endoskopik olarak çıkarılıyor. Ardından kasıktan yaptığımız 2 santimlik bir kesiyle kalp dolaşım aletine giriyoruz ve kalbi durduruyoruz. Yani klasik bir göğüsten yapılan bypass ameliyatının aynısını biz daha küçük kesiyle yapmış oluyoruz. Bunu yapınca ne oluyor? Bir kere kalp durmuş ve boşalmış olduğu için daha serbest hareket edebilecek bir duruma geliyor. Ve kalbi belli manevralarla döndürebilmek için belli noktalardan kalbi stabilize ediyoruz. Böyle yapınca kalbi bu şekilde çevirip arka damarına ve şu şekilde çevirip sağ damarına bypass yapmamız mümkün oluyor. Biz bu yöntemle 6 damara kadar bypass yaptığımız hastalarımız var. Yani bu damarların yan dallarına, arka damarların tamamına bu yöntemle bypass yapılabiliyor. Kaldı ki ben bu işleri zaten bütün bilimsel toplantılarda yurt içinde ve yurt dışında kendi meslektaşlarımla paylaşıyorum. Çünkü bu yöntemi ilk tariflediğimiz zaman onlar da şaşırmıştı nasıl kalbin arka damarına ve sağ damarına ulaşabiliyorsunuz diye ve biz de bu tecrübelerimizi bütün meslektaşlarımızla paylaştık. Bütün kalp ameliyatları, bütün bypass ameliyatları kapalı yapılabilir. Kaç damar bypass olacağınıza, arka damara veya sağ damarına yapılıp yapılmayacağına bakmaksızın. Konuyla ilgili literatürlerimizi de incelemenizi tavsiye ederim. Kalbin arka ve sağ damarına bu yöntemle bypass olmaz diyenlere lütfen dikkate almayın.